Hepinize tekrar selamlar, merhabalar dostlar. Güzel bir akşamda daha huzurlarınızdayım. Yine keyifli bir balık avı için kıyıdayız. Uğur kardeşim de yanımda.
Rastgele.
LRF için kıyıdayız. Mırmırların peşindeyiz. Diğer arkadaşlar da birazdan bizlere dahil olacaklar. Güzel bir akşam başlıyor. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Herkese rastgele dostlar. Unutmayın, mutluluk oltada. Topluyorum. Geldim. Kepçeyi de açmamışız be. Kepçeyi daha açmamışız be. Daha yeni geldik be. Uğur.
Olur öyle abi. Bak bak.
Nasıl basıyor aşağı? Nasıl?
Dayım oğluna bak sen.
Nasıl basıyor aşağı? Hop. Aha.
Hadi.
İyi mücadele. Hop. Ama içeride. Gergin tut, iğne takılmasın hemen. Çok geç takıldı. <laughs> Hadi be Uğur, maşallahın var. Daha ilk 4-5 atışta yapıştırdın. Baby Fire Tiger yapmışsın gene. Gayet güzel bir boy bence. Bak bakalım bana bir. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu bereketli olsun. Hadi. Hop köy sandığına. Uğur.
Evet abi.
Vallahi Büyükşehir Belediyesi gibi çalışıyorsun ha. Gitti mi? Çok güzel. Çok güzel.
Kay.
Olur öyle, olur öyle. Moraller evet. Hay maşallah.
Mükemmel.
Harikasın yine.
Teşekkür ederim.
Benim olta su da ben devam ediyorum.
Devam et abi.
Uğur'um o ne öyle?
2 oldu abi.
Uğur'um, uğurun daim olsun.
Amin sağ ol. Herkese rast gelsin.
Çok güzel boyama maşallah. Evet. Bu gecenin de ilk mırmırı böylece gelir. Ah, gel bakalım güzellik. Oo, gelmedi. Evet. Şöyle bir boy var elimde. Yaklaşık 23-24 santim kadar. Bunu salmayı düşünüyorum. Ne diyorsun? Değil mi? Salalım gitsin fazla üzmeden.
Benim için küçük bir boy. Hop, aynen gider. Evet Hüseyin'im, yapıştırdın galiba gene. Bakayım şuna. Oo. Alabilecek misin? Kepçe hazır istersen. Ne yapayım Hüseyin'im sen? Yine meşhur terlikler iş başında arkadaşlar. Ne yaptın? Sarıyla almıştın. Aynen.
Ufak olduğu için iade abi.
Suya iade diyor Hüseyin. Resmen ikili geziyorlar ya.
Bak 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 hala geziyor. Abi almadım şunu da.
Kepçe işi mi diyorsun? Gelsin.
Bir dakika.
Aa, dellendi hayvan. <laughs> Hop içeride.
Yine mi dolaştık? Allah.
Bakacağız. Almış gene. Çok yaşa.
Hep beraber.
Ay gidiyordu elimden. Evet abim.
Alayım mı abi?
Yok yok, ben hallederim. Sağ olasın. Aldınız mı siz, nasıl?
İyi maşallah ya.
Ha. Bu ufak.
Benim oğlan hallediyor maşallah. Bana takım bağlamadı oluyor.
Evet. Bu akşam boylar biraz ufak gidiyor. Evet. Ne yemiş? <clears throat> Fujin Baby Worm Pink Yel etkili oldu yine. Şöyle bırakalım silikonumuzu yerine. Balığımızı da üzmeden suya iade. Balık hangimizde şimdi? Bakacağız.
Bakacağız.
Bir dakika, bir dakika. Böyle bir şey yok.
Yapayım mı?
Bir dakika, bir dakika.
Ben onu zaten yüzdürüyordum abi.
Yani aynı balıkta iki silikon var şimdi.
Ben yüzdürüyordum.
Sen yüzdürüyordun da ben gezdiriyor muydum? Gelmişsin sırtıma takmışsın arkadaş. <laughs> Bir balık iki silikon. Nadir görülen bir durum oldu. Benim silikon balığın ağzında. Uğur'unki de balığın sırtında.
Ben gezdiriyordum abi. Gezmeye çıkarttım.
Valla iki silikon da balığın ağzında olsaydı sana verirdim balığı da. Al silikonunu.
Değil mi?
Evet Batuhan'cığım.
Bunu salalım büyüsün o zaman.
Ne yaptın o ne öyle?
Ne bu ki ya?
Bu eşkina. Kimileri kaya levreği der, mavruşkil diyenler var. Neyse fazla bekletmeyelim. Fujin Yumi Sandworm turuncu. Kısalttın herhalde biraz.
Biraz kestim evet.
Hadi bakalım. Usulcana gönder suya. Büyüsün de gelsin.
Kayboldu.
Çoğalsın. Kardeşim rastgele.
Rastgele.
Yaklaştır. İyice gelsin. İyice gelsin. Hoppa. Hüseyin'im.
Evet abi.
Bekledim bekledim. Turnayı gözünden vurdun ha.
Aynen abi.
Al bakalım. Evet. Fujin Baby Worm turuncu. <laughs> Nasıl?
Abi iyi. Çok güzel.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
İnşallah var.
Geldi bize değdi be.
Evet.
Hadi bakalım rast gelsin.
Sağ ol abim, sana da.
Gönder. Evet. Şimdi bir mırmır da bende var yine. Biraz kalamayı kapatalım. Umarım yeterince yormuşuzdur. Yo. Hala enerjisi var. Yakın taşlarda bastı balık.
Nereye gitti o?
Burada. Evet. Bir mırmır daha şimdi oltamda. Biraz mücadelesi var, acele etmeyeceğim.
İyi boy be abi.
Şu taşa geldim. Gelir gelmez ilk atışta. Boy güzel. Batuhan sana da muayene edeceğim biraz. Oo, mücadelemiz var. İçeride. Bir saniye.
Ne yapalım? Bak.
Tamamdır, sağ olasın.
İyi boy değil mi?
Güzel güzel.
Bak görüyor musun önünde? Bak çok sola doğru kayıyor bak.
Ne yapıyorsun?
Abi iğneyi çıkardım ağzından. <laughs> Fırladı gitti ya.
Abi sen yarın ilk işin onu ne yapmak biliyor musun?
Kurşun döktüm.
<laughs> Bu ciketi eritip döktüreceğim ya.
Yok, o fileyi ortadan kesip atıp abi yerine şey yapmak.
<laughs> Bu ciketi böyle var ya, eriteceğim. Üstüme döktüreceğim. Ciketi şeyden kurtarayım diyordum. Fileden. Fileden olduk.
Philadelphia. Baksana güzel kurda suyun üstünde ya.
Tam da böyle takılacak yerde taşın önünde bastı ha. Şu denizcisindeki taşın önünde bastı. Neyse atalım bakalım.
Hadi öyle olsun abi.
Gördüğünüz gibi ekip sağlam, ekip kalabalık. Keyif.
Hadi atalım bakalım bir daha.
Keyifler yerinde. İsteyene atıyorum beyler. Oba.
Baksana şuna.
Olsun. <laughs> Ben burada ne yaşadım ya? <laughs>
Baksana be.
Ne yaşadım ben burada ya? Olsun.
Dur buradayken alayım. Basıyor ileri doğru.
Taktıracak ya kaya balığı.
Ah. <laughs> Sen sağ ol. Hadi bakalım. Kısmetin daim olsun kardeşim.
Eyvallah.
Dur bakalım. Olacak galiba. Buradan alırım. Bu da ne be? Eşkina. Solukacından girmiş. Kanatmadan halledebilirsek ne ala. Evet.